Herkese merhabalar, yeni bir yayına daha hoş geldiniz. Bugün düzenli uyku uyuyamamanın, bir nevi gece kuşu olmanın hayatınızda neleri etkileyebileceğinden konuşacağız. İsterseniz buyurun hemen yayına geçelim. Bu arada yaptığım yayınları beğeniyor ve yeni yayınları kaçırmak istemiyorsanız dinlediğiniz platformlardan abone olarak tüm yayınlara anında ulaşabilir veya Patreon üzerinden bana destek olabilirsiniz. Modern yaşam şekillerimiz bizlerin sağlıklı uyku uyumasını ne yazık ki her geçen gün daha da zor bir hale getiriyor. Belki geç uyumak ve erken uyanmak sizin için sıradan bir alışkanlığa dönüşmüş olabilir. Fakat bu şekilde yaşamanın bizlere ne gibi yan etkileri olduğunu duyunca bunu yeniden tekrarlamak istemeyebilirsiniz. İsterseniz gelin bu yan etkilere tek tek göz atmaya başlayalım. İlk olarak kaçırılan uykunun telafisinin olmadığı, belki sadece birkaç gece geç yatıp uykunuzdan fedakarlık yapıyor olabilirsiniz. Ancak yapılan araştırmalara göre kaçırdığınız uyku saatleri asla ama asla telafi edilemiyormuş. Birkaç gün uzun uyku uyuduğunuzda daha zinde hissediyor olabilirsiniz. Ancak beynimizin ve diğer tüm organlarımızın uyku esnasında yapmaları gereken bazı görevler var ve sadece bir gün dahi normalden az uyursanız bunun telafisi ne yazık ki olmuyor. Çünkü hücrelerin yenilenmesi için yeterli zamanı vücudumuza tanımamış oluyoruz. Belki daha önce de duymuş olabilirsiniz. Gün içerisinde uyunan kısa uykulara siesta deniliyor. Gün içerisinde otuzar dakikalık ya da birer saatlik uyunan uykular, ancak bunların sağlık için inanılmaz faydaları olduğu bulunmuş. Dünyanın en uzun yaşayan insanları üzerinde bir araştırma yapmışlar ve pek çoğunun siesta uykusu uyuduğunu keşfetmişler. Meksika ve Yunanistan'da bu uyku türü oldukça popüler ve bu siesta'nın ismi de zaten e, İspanyolcadan geliyor. Normalde yedi sekiz saatlik uyunan uykudan sonra dahi böyle gün içerisinde uyuduğumuz otuz dakikalık uykular bizlere çok büyük faydalar sağlıyor. Peki kaliteli bir uyku uyursanız başka ne faydalar sağlayabilirsiniz? İlk olarak kaliteli uyku hafızanızı güçlendirir. Uykunun hafıza üzerindeki etkileri araştırılırken iki tane grup oluşturmuşlar ve bu gruplardan bir tanesi doksan dakikalık siesta uykusu uyumuş, diğer grup ise tüm gün ayakta kalmış. Ardından bu iki grup yeni bilgiler öğrenmeye başlamışlar. Siesta uykusu uyuyan grubun bilgileri öğrenme düzeyinin diğer gruba göre yüzde yirmi daha yüksek olduğu bulunmuş. Uykunun hafıza üzerinde bilinen çok faydalı etkileri de mevcut. Bunlardan bir tanesi gece uykuya dalmadan önce öğrenilen bilgilerin sağlıklı uyku uyunması durumunda tabii ki çok daha kalıcı olduğu keşfedilmiş.
Diğer bir bulgu ise sağlıklı ve düzenli uyku uyuyan insanların, ki bu da en az yedi saat uyku uyuyan bireyler anlamına geliyor, hafızaları yedi saatin altında uyuyanlara göre yüzde yirmi ila yüzde kırk oranında daha iyi olduğu keşfedilmiş. Peki bununla bitti mi? Tabii ki hayır. Why We Sleep yani Niçin Uyuyoruz kitabının yazarı Matthew Walker bu konuyu araştırırken uykunun ne gibi faydalar sağladığını şu şekilde sıralamış. İlk olarak kaliteli uyku uyuduğunuzda daha uzun bir yaşam süresine sahip oluyorsunuz. Daha yaratıcı bir hale geliyor, daha dengeli bir metabolizmaya sahip oluyor, stres ve endişe seviyeniz azalırken mutluluk düzeyiniz artıyor, hafızanız güçleniyor, daha çekici görünüyorsunuz. Evet, yanlış duymadınız, sağlıklı uyuyan insanlar daha çekici görünüyorlarmış. Soğuk algınlıklarına ve diğer hastalıklara karşı da daha yüksek direnç geliştiriyormuşsunuz. Ayrıca felç ve kalp krizi riskini de çok daha minimal düzeye uyku indirebiliyormuş. Evet, buraya kadar belki de herkesin bildiği kısmı, yani uykunun ne kadar önemli olduğunu konuştuk. Belki şu ana kadar ki bahsettiğim bu kısımdaki bulgular sizleri daha uzun ve kaliteli uyumaya ikna etmemiş olabilir. O yüzden gelin bir de uykusuz her gece geçirirseniz ya da yedi saatin altında uyursanız ne gibi olaylarla karşılaşabilirsiniz? Bunlara bir bakalım tek tek. Günlük yedi saatin altında uyuyan kişilerin motor becerilerinde düşüşler yaşanmaya başlamış. Ayrıca hafıza kayıpları artmış, kas ağrıları ortaya çıkmış ve gün içerisindeki sahip oldukları enerji miktarı önemli ölçüde de düşmüş. Psikolojik olarak da daha depresif hissetmeye başlamışlar, daha az mutluluk duygusu yaşamışlar ve duygusal olarak da daha hassas bir hale gelmişler. Kısa süreli uyku uyumak ayrıca kalp hastalıklarına yakalanma şansını tam tamına yüzde kırk beş oranında arttırıyormuş. Özellikle kırk beş yaşının üzerinde olanlar ve günlük altı saatin altında uyku uyuyan bireylerin kalp rahatsızlıklarına yakalanma oranı tam tamına yüzde iki yüz daha fazlaymış. Peki bununla bitti mi? Yine tabii ki hayır. Günlük yedi ile sekiz saatin altında uyku uyuyan kişilerin kilo almaya yatkınlığı artıyor, kas kütlelerinde kayıplar yaşanıyor ve bundan kaynaklı da şeker hastalığına yakalanma olasılıkları da artıyormuş. Bizler aslında hastalığa yakalandığımız zamanlarda, özellikle böyle soğuk algınlığı gibi hastalıklarda vücudumuz daha fazla uyku uyumak ister. Çünkü uyku bizim en güçlü savunma mekanizmalarımızdan biridir. Uyku halindeyken vücudumuz hastalıklarla çok daha iyi bir biçimde mücadele eder. Bu yüzden günlük hiçbir zaman yedi ila sekiz saatin altında uyku uyumamaya özen göstermeliyiz.
Belki de çok sağlıklı bir uyku uyumanın ne kadar önemli olduğunun şu an farkındasınızdır ve cidden de bu sürelerde uyumak da istiyor olabilirsiniz. Ancak bunu yapamıyorsanız ne gibi sebeplerin buna engel olduğuna bir bakmamız lazım. İlk olarak mavi ışınlar. Yani uyku uyumak bizler için bu kadar önemliyken, yani uykumuza gereken önemi nasıl oluyor da gösteremiyoruz. Bunun en temel sebeplerinden bir tanesi mavi ışınlar. Yani yapılan araştırmalara göre bizlerin düzenli ve kaliteli uyku uyumasını engelleyen en ama en büyük etken mavi ışınlarmış. Peki nedir bu mavi ışınlar? Tabletler, telefonlar, bilgisayarlar, televizyonlar, kısacası tüm mavi ışık dalgası yayan cihazlar bizlerin uykuya dalmasını sağlayan hormonun daha geç salgılanmasına sebep oluyor. Bu yüzden yatağa girmeden önce minimum bir saat, ideal olarak üç saat öncesine kadar bu cihazlardan uzak durmaya lütfen özen gösterin. Uykuya dalmamızı engelleyen diğer bir etken ise alkol ve kafein. Alkol aldığınızda belki daha hızlı bir biçimde uykuya dalıyor olabilirsiniz. Ancak alkollü olduğumuz zaman uyku kalitemiz çok fazla düşer ve çok sık aralıklarla belki biz farkına dahi varmasak uyanırız ve vücudumuzdaki su miktarı da aslında inanılmaz hızlı bir şekilde kaybolur. Alkol bizler için çok önemli olan, yani R E M uykusu olan bölümde, bu ki uykunun en derin fazlarından bir tanesidir. Bunun üçte ikisinin yok olmasına sebep oluyormuş. Aynı şekilde kafein içeren yiyecek ve içecekler de uyku kalitemizi düşürüyor. Kafein tüketildikten beş ila yedi saat sonrasında dahi vücudumuzda bu kafein miktarının yarısı hala kalıyormuş. O yüzden uyku saatinizden en az beş, ideal olarak da en az yedi saat öncesine kadar kafein ve alkol tüketmemeye özen gösterin. Son olarak da daha kaliteli bir uyku uyumak için bazı ipuçlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Eliniz ve ayaklarınız sıcak olduğu zaman daha kolay uykuya dalarsınız. Uyumadan önce de yüzünüzü, ensenizi ve alnınızı soğuk su ile yıkarsanız vücut sıcaklığınız düşecektir. Bu da daha çabuk uykuya dalmanıza olanak tanır. Yapılan araştırmalara göre de uykuya dalmak için ideal oda sıcaklığı on sekiz nokta üç derece olarak bulunmuş. Ayrıca her gün aynı saatte yatıp aynı saatte kalkmak size bir uyku düzeni yaratacağı için daha kaliteli bir uyku uyuyabilirsiniz bu sayede. Uykudan önce kanepede veya başka bir yerde uyuklamak uyku kalitenizi düşüren bir detaydır. Eğer uyumayacaksanız yatakta uzanmak dahi uyku kalitenizi olumsuz etkiler. Yatağa gitmeden iki saat öncesine kadar spor yapmak da kaliteli bir uyku için çok ideal değildir. Çünkü vücut sıcaklığınızın yükselmesine sebep olur ve bu vücut sıcaklığı da öyle hemen düşmez. Bir de işin psikolojik yanı var tabii ki.
Yatmadan önce negatif düşünceleri aklınızdan geçirir veya gelecek için endişelenirseniz uykuya dalmak yine daha zor bir hale gelecektir. Ve son olarak da yattığınız yerden görebileceğiniz her türlü saati ortadan kaldırın. Çünkü saat ilerler ve uykuya dalamazsanız bu da sizde istemsiz bir biçimde bir stres oluşmasına neden olacaktır. Konuyu toparlayacak olursak, daha üretken olmak, daha sağlıklı ve mutlu bir hayat yaşamak istiyorsanız düzenli ve kaliteli bir uyku uyumanız ve asla ve asla yedi saatin altına düşmeden bunu yapmanız gerekiyor. Uyku konusu hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız da benim bu yayında kullanmış olduğum tüm bilgileri aldığım Why We Sleep, yani Niçin Uyuyoruz, Matthew Walker kitabından bu, bütün bu bilgileri aldım ve kesinlikle de bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Bu bölümde uykunun öneminden ve nasıl daha sağlıklı bir uyku düzeni oluşturabileceğimizden konuştuk. Umarım sizlere faydalı bilgiler sunabilmişimdir. Bu arada tüm yayının yazılı metnine ve yayında kullandığım kaynaklara açıklamalar bölümündeki link üzerinden ulaşabilirsiniz. En kısa sürede yeni yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.